Bugün F C yirmi beşte draft yapıyoruz. Hedefimiz en yüksek rating. Bunun için de bugün üç tane kadro kuracağım. En yüksek ratingi yapana kadar yani. Sizler de draft challenge önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki draft challenge sizin yorumunuzda belirlenebilir. Her zaman olduğu gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Eğer mobilden izliyorsanız yorumlar kısmını sola çekerek video hype atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk kadronun dizilişiyle başlıyoruz. dört iki iki ama M O O bu ya. dört iki dört olsa falan daha iyiydi. Sanki burada dört üç üç atak alacağız gibi. Zaten bugün üç kadro kuracağız. İlkini dört üç üç ile yapalım. dört üç atağı alıyoruz. Düzü daha doğrusu. Kaptanımız geliyor. Llorente, Kehler, Rui Costa, Grimaldo, Schüller. Zaten en yüksekleri alacağız abi ne olursa olsun. Yani kimyada dikkat edeceğiz de ilk on birde yüksekleri almaya çalışacağız. Kaleciyle devam ediyoruz. Alisson, Sommer, Courtois, Arnold, Entner. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Yani Courtois'nın diğer kartı da gelebilir. O yüzden burada Alisson alarak devam edeceğim. Tabi buraya ikon gelse falan daha iyi olur ama bakalım. Stoperlerle devam ediyoruz. Özel kart lazım derken Baresi, Fernand, Nesta, Coates ve Schlotterbeck geldi. Yani daha yüksekler tabii ki de tercihimiz ama buradan Ferdinand'ı alıp kadroya ekledik. Hemen sol stopere geçelim. Solda kim geliyor? Rodriguez, Linari, Kehler, Acerbi, Upamecano. Hocam en yüksek reytingi deniyoruz. Gözünü seveyim, bizi batırma ne olur. Hani şurada iki gold bile biraz sıkıntılı aslında. Sağ beki açacağım. Böyle değişik taktikler deniyorum abi ama ne gelirse diye. Kunde, Maikuma, Zappa, Diallo ve Eşref Hakimi. Eşref Hakimi çok iyi oldu. doksan altıyı oraya oturtturduk. Sol kanada gidiyorum. Dediğim gibi böyle saçma sapan bir şekilde açacağım ilkini. Seni açalım bakalım. Kibble, Leo, Berenstein, Hemp ve Martens van der. Van Ler. Şimdi Leo'nun zaten yeni kartları var. Yani Kibble'ın da daha üst doksan ikilik kartı var ama yani Leo'yu burada almayacağım. Kibble'ı alacağım. seksen sekiz çok düşük geldi ya. Orta sahaya gidelim. Oho, hala goldlar modlar geliyor ha. Bernardo Silva var ama burada da Fudi var. Fudi'yi alacağız doksan birlik. Hocam sol bekle devam ediyorum. Sen bize iyi bir şey vereceğim burada belli. Sol bekte Anton, Cucurella, Sergio Gomez, Grimaldo ve Nuno Mendes. Tabii ki de burada Cucurella'ya gittik. doksan altılık Cucurella'yı aldık. Tamam, defans hattında beklerimiz okey. Peki orta sahamızda kim var? Ver bir orta saha. De Paul, Savic, Reinders, Gavi, Alex Garcia. doksan altılara daha çok ihtiyacımız var ama Reinders'ı burada kadroya kattık. Geldik sağ kanada. Sağ kanatta ver bize bir şeyler. İkon ver. Hansen, Jairzinho ve Francisco Conceição. İşte bu ya. İşte bunları ver abi bize. Conceição çok iyi oldu burada. doksan altı alırım hemen eklerim. Santrafor. Bakalım Ronaldo'yu verir misin bugün? Onumonu, Chavinga, Ronaldo, Icardi, Isak. Onumonu alırsak ne oluyor? doksan üçe yirmi sekiz. Chavinga alırsak doksan üçe yirmi dokuz. Ama yani zaten bunu ben kadroda oynatmayı düşünmüyorum. Biz burada doksan ikiyi alalım. Yedekte en azından doksan ikilik oyuncumuz olsun. Ben burada Onumonu'yu aldım. Şimdi rezervleri açacağım. Burada şeyleri açmayacağım, yedekleri. Şu sol kanadı ve stoperi düzeltmemiz lazım acilinden. Lavel, Mahrez, Pasver, Ratiu, Milazzo. E, Pasver'i alacağız burada.
Kaleye koyacağız. Hatta direkt şöyle oyuna atsak ne oluyor? Tamam, içeride artı bir e, kimya daha geldi pas verdi. Rezervlerden devam. Maldini, Angeldai, Trap, Guti ve Gusto var. Gusto'nun da kart düşükmüş yani seksen sekiz. Burada tabii ki de Maldini'ye gidiyoruz. doksan üçlük Maldini'yi alacağım. Direkt bunu da oyun içine atıyorum kadroya. Şu anda buranın reytingini arttıracak yani seksen sekiz var iki tane. Oralara adam lazım. Santrafor lazım. Hadi bakalım. Fena gitmiyor gibiyiz biraz. Kaka, Zambrotto, Nkunku, Cherki, Hernandez. <laughs> Abo bir dakika. Cherki'yi sol kanada atabilirim. Zaten bir dakika. Kaka, M O O. Aa, Santrafor Kaka ama burası Cherki gibi ya. Cherki'yi sol kanada atma fikri daha iyi gibi geldi. Çünkü Kaka, M O O hani Santrafor'da oynatmam. S L K gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Ben burada Cherki'yi sola atacağım. Tek sıkıntı, umarım kimyası düşmez. Yani ikonumuz var. Efendime söyleyeyim lig birimiz var. Ama yapacak bir şey yok ya. Ben Cherki'yi çekeceğim. Aha, artı bir kimya. Tamam, güzel. doksan üç oldu. otuz birde kimyamız var. Hadi abi seksen sekizi bir atmamız lazım. Bir de santrafor. Riquelme, Pele, Barrios ve Onana geldi. Yani burada Riquelme'yi de Pele'yi de oynatamayacağız. Ama Riquelme'yi alıyorum. Çok da önemi yok bunun. Geldik son rezerve. Sizi içeri atacağım abi sonra. Bekleyin bir. Bellingham, Ayna, Fabian Ruiz, Mittelstadt. Bellingham sen direkt geliyorsun buraya. Şurada ablamızın yerine de ama eksi bir yapıyorsun sen bizi. İkonla, ikon lazım, ikon. Burada Cucurella çok patladı. Kaleci lazım. Yani ya da işte ikon santrafor. Hoca ile burayı ayarlayacağız. doksan dört yaptık reytingi. Hadi abi kaleyle başla. Kimi veriyorsun bize? Van der Sar. Ama niye bu Van der Sar ya? Jorgensen hem de Chelsea. Guzan Romero. Jorgensen gel. Gel abicim. otuz iki doksan beş. Oluyor mu lan ilk kadroda acaba böyle? Hemen bakalım, devam. Ama yedekler düşürecek tabii ki de burayı. İyi bir santrafor. Cubarsi, Abdülhamit, Mahle, Vanegas, Walker. Cubarsi'yi alıyoruz. Tamam, devam. Gayet iyi, gayet iyi. McCabe, Mayukuma, Bompastor, Alexia, Fernandez, Balde. Hocam burada Bal... E, Fernandez düzeltiyorum. Fernandez almak zorundayız. doksan bir. Rating doksan dörde düştü. Ee, biraz yedeği iyi vermesi lazım. Ya da içeriye koyabileceğimiz bir ikon lazım bizim. Fudi ya da Onuamu, Omuno, Onumo neyse onun yerine. Son dört oyuncu Ruben Neves, Tini, Rort, Dinkçi, Hemp. Şimdi Ruben Neves'i yüzde yüz almamız lazım zaten Fudi yerine. Bunu hiçbir şekilde şey yapamayız, atamayız. Burada Fudi'yi çıkarıp yani Santrafor'a bir ikon şart oldu şart. Ha, olur da tabii gelmezse Fudi'yi geri atarım. En azından kimyayı düzeltirim ama yani doksan altılık kartı koymamız gerekiyor. Santrafor gelir mi ya? Hadi abi ikon bir santrafor. Eyvah, Latveyn, Semenyo, Savanya, El Shaarawy. İyi gidiyorduk ama ya. Ben şöyle içeri Riquelme'yi atsam. Hani hocam içerik yapıyoruz babında. Şunları böyle değiştirsek bir şey değişiyor mu? Değişmedi. Hadi son iki futbolcu ikon, Santrafor, Gonzalez, Kaku, Pep Biel, Diaz, Pellegrini. Hocam hiç olmadı bunlar. Ee, at. Alisson'u da at içeri. Ya buradan İkon santrafor vermesi lazım. Yoksa patladık. Ne veriyorsun? Eyvah. Hepsini gold attım bir de. Ana Vitoria gel. Yani Ana Vitoria yerine de Kivıl'ı atsak. Pudi'yi içeri attığımızda şöyle değiştirince işe yarıyor mu ya? Bunlar hani gerçekten yarıyor mu bilmiyorum. Deneyelim ama bir. doksan ikiyi şöyle atalım. doksan dörde otuz iki kaldık. İyi başlamıştık he. Bir tane böyle santrafor gelseydi baba ya da ikon bir orta saha belki olabilirdi. doksan dörtte kaldık. Bunları değiştirince geliyor mu? Yok abi, hiçbir türlü gelmiyor. Bellingham'a bir La Liga hocası lazım. Ama zaten bu kadroyu bozacağız. doksan dörtte kaldık. Yani burada kimi alalım? Mourinho'yu mu alayım, Pereira'yı mı? Fenerliler bir şey yazsın. Ben burada Pereira'yı aldım. Kadro güzel oldu ama doksan dörtte kaldık. doksan dörde otuz iki istediğimiz gibi gitmedi. İkon bir santrafor lazımdı. Şimdi geçiyorum ikinci kadroya. Bunu bozuyoruz. İkinci kadroya geçtik. dört dört iki Rolanti, beş dört bir, dört iki üç bir, üç beş iki, dört bir dört bir var. Yani burada dört dört iki Rolanti mi alacağız? dört iki üç bir mi alacağız M O O'lu? Valla burada kararsız kaldım ama ben burada dört dört ikiyi alacağım. M D O'lar iyi gelirse bir şansımız var. Forvetlerden kurtarırız. Belki kaptanla başlıyoruz. Miyama, Sane, Bowen, Rui Costa, Miranchuk. Miyama'yı alıyoruz. Hem ikon hem S L O. Seni koyduk oraya. Daha demin rastgele yaptık böyle kaleci maleci bir şeyler yaptık. Bu sefer ne yapalım? Orta sahayı elden çıkartalım bir de. Bunların bir şeyi var mı bilmiyorum ama etkisi. Smith, Kaner, Kanerit, Saka, Diani ve Diaby. Abla seni alacağız ama seni zaten yedeğe atacağız. Sakin olalım lütfen. Stoper ikilisine devam ediyorum. Bundan sonra da M D O'ya geçeceğim. M D O batırırsa yandık zaten derken bize burada stoperde Marquez'i veriyorsun. seksen sekiz seni koyacağız oraya. Diğer stopere geçtim. Burada Yoro, Paredes, Vanegas, Otamendi, Van Dijk. Otamendi seni alıyorum. İkonlarla yapacağız bir şey. M D O'lar, ikon, iyi bir şey lazım. Fred, Süle, Berk, Şut, Bissouma. Oo, Bissouma bak çok iyi, M doksan altı. Kimyayı hallederiz. İkinci ön libero, siz önemlisiniz. Locatelli, Caicedo, Gilmore, Kimi, Ruben Neves. Burada da yani Caicedo'nun özel kartını verirsin. Konferans kartı yok mu abi bunların? Yani Locatelli'yi mi alsak? Ne yapıyor Locatelli? Kimya vermiyor ama Caicedo... Neyse bir alalım biz seni Caicedo. Diğer kartının önünü kapadık sanki ama kaleciyle devam. İkinci kadroda daha kötü başladık. Ederson, Oblak, Patricio Borjan. Burada Ederson'u alıyorum Premier Lig'den. Beklere geçtik. Ver bakalım ilk bekimizi. Altınları görmeseydik iyiydi. Ryerson, Huerta, Periset, Bronze ve Frimpong. Yani Frimpong'un doksan beşlik kartı var ya. Burada riske atıp böyle bek tarafını almayıp bronzu falan alıp sağ beke daha yüksek overall'lı birini mi denesek? Ya vallahi öyle bir şey yapacağım, deneyeceğim. Çünkü zaten çok tatlı başlamadı bu. Ben burada Ryerson'u alıyorum. Sağ beki daha iyi bir şey geleceğini düşünüyorum. Sol bek. Değişik taktikler yapıyorum kafamda. Wagner, Justin, Marty, Sanusi, Bernardo. Bunlar ne abi? Keşke bir önceki gibi devam etseydim ha. Orası iyi başlamıştı en azından. Çok kötü devam ediyor. Santraforlar. Eyvah eyvah. Keane, Lewandowski. Ya Ronaldo. Lan Ronaldo'nun doksanlığı gelmiş. Yine bu onu monu geldi. Tamam, Benteke'yi alıyoruz. Sol santrafor. Ümitsiziz ama abi onu monu niye durmadan geliyor ya? Pavlidis, Prasnikar, Hernandez. Vallahi bu garip gitti biraz ha. Prasnikar'ı alalım abi. Deneyelim bir şeyler. İki kimya. Kaleciyle devam edeceğim. Overall'lar güzel ama tırt geldi. Kahlina. Oğlum bunlar ne ya? Nikolas, Savic, Müller.
M L S M L S doldurduk burayı. Buradan düştük. Benteke'yi fullledik. Ama ikon mikon bekliyoruz zaten. Belki onlarla düzeltiriz. Miguel Gutierrez, Dumfries, Hato, Mbeumo, Kerkez. Burada Gutierrez'i alacağız. Hatta senin de yani şey etki etmiyor da sola atayım yani. Daha iyi lazım. Gelsin yeni oyuncular. Comanti, Topbakti, Bradley, Zambrotta. Abi niye Zambrotta'nın busu geliyor ki? Yani Tombakti'yi alalım. Ne yapalım? Bradley'i alalım hadi. Rezerve gidiyorum. Benzema, Mata, Pulisic, Marquinhos, Piquet. Gel Piquet. Sen de yedekleri dolduracaksın zaten. Yeni oyuncular. Oo, burada da goldlara düşüldü. Lizarazu'yu alalım. Bu yedekler de bizi kurtarmaz zaten. Bu direkt bozulacak ikinci draft. Riquelme, Rafa, Diani, Jordi Alba, Walsh. Albacım gel bakayım sen şöyle bir. Sola atalım seni yalandan. Orta sahaya ikon beklemece. Yeni oyuncu Hacı, Hurtig, Plea, Vanderson, Gusto. Hurtig'i alacağız. Hurtig'i de nasıl yapacağız Hurtig'i? Hurtig'i bir dakika. Santrafor'a atsak. Ee, tamam kimyası iyi. Devam edelim bir. Prasnikar'ı içeri atarız belki. Yani bir ön libero, bir stoper, yüksek rating oyuncu lazım burada. Mbeumo ama sen böyle altın verirsen biz patlarız. Katarina Macario'yu alacağız burada. Yedeklerin overall'ları çok düşük yani. Bir tek Prasnikar var. Bir de Gutierrez var. Yedeklerden açacağız. Dunk, Kore, Korea, Son, Kuipers, Vini Junior. Şimdi burada biliyorum doksan yedilik bir Vini var ama Son'un da Bissouma'ya kimyası var ve doksan altı S L O. Kimya da önemli. Yani ne yapsak doksan altıyı denesek mi? Düşürecek illa ama ben bir Son'u alacağım ya. Yanlış yapsak da bir bakacağım buraya. Oğlum sen niye hiç kimya vermedin Tottenham'a? Eyvah yanlış yaptık. Zaten bir alıyormuş o orada ya. Ulan Vini'yi çekseydik yanlış yaptık ya. Tamam neyse. Arada böyle hatalar olur. Stratejik hata oldu. Burada da altın geldi hepsi. Bordeaux, Sunset, Pereira, Otavio, Davitashvili. Hocam son iki oyuncu ama yani imkanı yok. Sağ bekimiz, sağ bekimiz bayağı tırt. Gelen de en yükseği alacaksın ya. Kimya halloluyor da bir şekilde. Gelen de en yükseği alacaksın. Bellingham falan verdi de doksan ikilik Bellingham verdi. Bu oyun sana. Bir önceki draft ne güzel başlamıştık. Son oyuncu da Maradona. Seni de hiçbir yere koymayacağız ama alalım abi öylesine. Yani buraları dizdik ama dediğim gibi doksan üçte kaldı. Bu sefer kimya da çok düşük oldu zaten. Hani rating bir şey etki etmediği için burada oynayıp kimyayı da getirmeye çok çalışmanın bir mantığı, mantığı yok gibi. Hocayı da seçelim. Bunu da bozalım. Üçüncü kadroya geçeceğiz birazdan. Geç abi bunları. Ver baba Arteta ver. doksan üçe otuz yaptık bu sefer. Bir öncekinde doksan dördü bulmuştuk. otuz iki doksan dörttü değil mi o, yanlış olmasın. Şimdi bunu da bozup üçüncü kadroya geçiyorum. Geldik son kadroya. İyi bir diziliş ver. dört iki bir üç, dört beş bir atak, beş üç iki, dört bir iki bir iki. Ee, burada yani yine M D O'lardan iyi bir şey alırsak dört iki bir üçtür ya burası. Gel abi. M D O'ya bekliyoruz bir şeyler. Kaptanla başlayalım. Raso, Purs, Purse, Carrasco, Eto, Tevez. Eto'cum seni alarak başlıyorum forvete. Ben ilk şeyde nasıl ilerlemiştim abi? Bak o iyi kadro vermişti. Stoperleri açacağım önce. İlk denememizde iyi almıştık. Ee, burası Pablo Mari'dir. Acerbi macerbi değildir. seksen beş zaten yedeksiniz. Bir tane M D O'ya sinyal çakalım. M D O'da Lemelu, Camavinga, Puyol, Bissouma, Walsh. Abi bu Bissouma durmadan geliyor. Gel bakayım sen. doksan altısın. İkinci M D O'yu açıyorum. Sen, sen de bir doksan altılık bir şey varsa alırım sen de. Mascherano, Ufren, Vaş, Zubimendi, Rodri. doksan altılık dedik. doksan yedilik M D O geldi. Çok iyi. Diğer stopere gidelim. Sinyal atıyoruz. Abdülkerim, Dorson, Lucio, Lakrar, Lema. Lakrar ablasın sen. Oynamayacaksın ama gel bakalım kadroya. Bu sefer en yüksekleri alacağım. Öyle akıl oyunları yapmayacağım. M O O'ya geçiyorum. M O O'da ikon ne veriyorsun bize? Biliyorum ikon vereceksin. Musiala, Quintero, Del Piero, Rord, Baturina. Seni sadece overall için alabilirim. Overall'da dediğim gibi taktik maktik çok yapmayacağım, alacağım. Kimya gerçi yine iki oldu. İkonlarla doldurabiliriz. Hadi bakalım sağ kanat mı sol kanat mı? Solda Ronaldinho yatıyor, ondan eminim. Sağ kanadı açacağım başta. Gold verme. Ibarbo, Salah, Di Maria, Dembele, Gabriel, Pek. Ibarbo'yu alır kaçarım buradan. Ibarbo geldin. Solda Ronaldinho var. Eminiz. Kaleciye gidiyorum. Kaleye Van der Sar alırım. Sels, Gulakşi, Trapp, Unai Simon, Pickford. Sana Sels yazdık kaleye. Tamamdır bu da. Sol kanat Ronaldinho. Alayım Ronaldinho'mu. Di Natale, Diaz, Mariona, Vinicius, Claudio Pina. Aman. Hocam nerede Vini'nin iyi kartı? Burada Vinicius'tur. Yani daha iyisi bir sonraki kartı gelir mi diye beklemeyeceğim. Daha demin gelmedi. Sağ beksiz kaldık. Frimpong'un iyisi gelir diye. Geçelim sağ beke, sol beke. Sağ bekte kim geliyor? Di Lorenzo, Klaus, Dumfries, Gusto, Antonio Silva. Oğlum Gusto daha demin bana seksen... Ha o diğer kartıydı. Lan ben ne diyorum, konferansı niye seksen sekiz bu adamın? Gusto'cum gel, doksan altılık kartınla hoş geldin. Sol beke ne koyuyoruz? McCabe, Scott, Davis, Onabatle, Pickett. Burada Pickett'ı alacağız. Yedeğe atacağız. Gel Pickett'cığım. Sen yedeksin. Bak doksan dört içerisi şu anda. Hiç fena değil. Çünkü seksen beş stoperimiz var. Onun yerine bir oyuncu gelecek. Rezervle devam edeceğim. Kim var? Madison, Fire, Yamashita, Riken, Rodinei. Rodinei nerelerde oynuyor? Sağ bek, S O. Tamam al abi, yedeğe arttırırız. Gusto'yu sol bek yapabilsek çok iyi olurdu ya da Rodinei'yi. Sıradaki rezerv. Tamam oyun dedi, yeteri kadar iyi attım ben sana. Doğru bu arada. Yani iyi başladık. üç rezerv kaldı. Bunları bitirelim. Yedeğe geçeceğim. Zola, Makalele, Mukiele, Bremer, Okocha. Abi şimdi burada şöyle bir şey var. Mukiele doksan dört, Okocha doksan beş ama Okocha'yı hiçbir yere koyamıyorum galiba. Çünkü orta saha ve sol hani S L O oynuyor. Yani yedekten rating için Okocha mı yoksa Mukiele'yi Vinicius yerine mi? Çok emin değilim ama ben Mukiele'yi alacağım. Mukiele'yi şöyle sola atalım. otuz iki yaptık kimyayı. doksan dörtte kaldık. Ver rezervi. Havertz, Tonali, Brandt, Itakura, Albert. Buradan doksan birlik Havertz. İyi bir santrafor yani böyle doksan yediler birileri gelirse iyi olur. Dybala, Alberto, Dembele, Arnold, Bellingham. Burada Alberto'yu alacağım. seksen sekiz yerine doksan iki stoper lazım çünkü. Ama çok bir şey etki etmedi. Sol bekimiz düşük. Bir de çok fazla doksan dört var. Onları arttırmamız lazım. Yedek kaleci Van der Sar mı verdin? Yok dedi. Ne Van der Sar'ı? Sana Nayer yazıyorum dedi. Şunu da şunu da değiştirelim.
İçeri hani biz diyelim ki oyuna sinyal atalım. Biz yüksek adam istiyoruz. Yeni oyuncuya geçtim. Sol bek lazım. İyi bir sol bek. Karçoi, Nuno Mendes, Zanetti, Antonio Silva ve Fox. Abi Fox okey de Fox kimya veriyor mu ya? Alacağım Fox'u hiç. doksan altı. At içeri, eksi iki kimya yedik. Püh sana Fox. Ama olsun, hala beklentimiz var. Devam. Ne olacağı belli olmaz. İkon gelir, bir şey olur. Gold'ları dayadım bize. Maetsen mi? Evet, Maetsen. Şu piketi çıkar. Vini'yi koy. doksan biri de içeri at. Maetsen yerine. Yeni yedek oyuncu. doksan dörde ulaşıyoruz ama tıkanıyoruz orada. Poku, Roger Fernandez, Endoy, Damaris ve Borja Sainz. Roger gel kardeşim benim. Senle de burada piketi değiştirelim. E yine tıkandık gibi doksan dörtte. üç oyuncu kaldı çünkü. Dani Olmo, Rashford, Dufour, Marta, Doku. Ya burada ne var abi? Hiçbir şey yok. Rashford'u alacağız. doksan iki. Bunları da düzenleyelim yalandan. Sol bek kimyası patlattı ya. Ama reytingi de zaten yapamayacağız gibi. Evet, reyting de yalan oldu. Burada ikon bekliyorduk. Stein gelsin. Stein yerine de Pablo Mari'yi atalım. Lan yine doksan dörtte kaldık. Bu sefer reytingi, hani reyting tamam da kimya da daha kötü. Kimi, Martinez, Rodrigo, Lam, Fabra. E, Lam'ı alsak bir. Ne oldu? doksan dörtte kaldık. Şunu Lam'ı içeri atsak otuz üç kimya ama abi sıralamayla değişir mi bu ya? Pablo Mari seksen beş çok az geldi bak orada. Yani sıralama olayını işe yarayıp yaramadığını bilmiyorum. Galiba yarıyor. Deneyeceğim. Öyle bir şeyler yapıyorum. Ya seksen beş yedek başka var mı? Yok. Seni şuraya atsak. doksan bir buraya atsak. Abi doksan dört otuz üçte kaldık bu sefer de. doksan beş olmadı. Çok yaklaşmıştık ya doksan beşe. Bakalım hoca da koyalım. Sonra bununla oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Üçüncü kadromuz zaten. Hocada kim var? Arne Slot, Guede, Volis, Cesar, Peixoto, Enzako. Hocam Slot hocam gelsin, severiz. Bir ratingle maalesef rekoru kıramadık. doksan dörtte kaldık. otuz üç kimyada kaldık. Şimdi taktiklere geçiyorum. Oyun kurma tarzımız dengeli. Defansif yaklaşımımız önde yetmiş. Oyuncu rolleri iki kanadında iç forvet dengeli var. Bunu hücumda yapabilirsiniz. Forvette Eto'da öncü forvet, Baturina oyun kurucu, iki ön liberom oyun kurucu, derin oyun kurucu, soldaki Savun Bissouma, Rodri'ye de oyun kur verdim. Beklerde bek dengeli, savunma oyuncusu ve kaleciyi de ellemedim. Abi oyuna girdik, rakip maçı verdi bize. Evet, bir önceki maçta rakibimiz çıktı ama oyun başına çıktığı için saymadı yani galibiyet diye biliyorum. Şimdi maçımıza geçtik. Rodri kaçırırız Eto'yu. Eto. Eto. Eto bir sıfır. Çok rahat, çok profesyonel. doksan dört geldin diye sana biraz bozuk değilim. Asla senlik bir şey değil. Hocam kaleciyi niye çekiyorsun? Çekiyorsunuz da yani kaleyi <laughs> boşaltıyorsunuz. Gelişine... Lan nereye vurdu? Emeghara. Abi benim kanatların kalınlığı yani Ibarbo ve Mukiele inanılmazlar ya. Ortayı da o kadar açmayacaktık ama. Uf. Bu Tolu Adere Kabako mu ne değil mi ya? Aynen Arokodare. Bizim kariyerde ne gol atmıştı bu herif.
Mukiele! Neler yapıyorsun sen? Mukiele'ye bak. Aşağısı boş. Lan oğlum Ibarbo'ya be. Cık, bomboştu var ya Ibarbo. Bizde kaldı. Yukarıdayız. Ibarbo. Oğlum. Oo, Neuer gibi kurtardı herif ha tek elle. Bir röveşata gelir mi be senden? Kırmızıladık. Baturina plase. Oy Baturina. İyi top. Verdik Ibarbo'ya. Ibarbo. Bu fizikle bu hareketler. beş bir yaptık maçı. Rakibimiz starta bastı. Quit gelir herhalde artık. İlk maçımızda rakibimiz quit attı. Geçiyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımızda Lambeth Town'la oynuyoruz. O nasıl bir logoymuş şöyle ya. Kadroda... Aa, kadroyu göremedik, geçtik. Gullit var ama orada, o belli. Rodri ile uzaklardan denenir mi ya? Riske atmadan Eto ile başlayalım o zaman. bir sıfır. Ama devam, atak bitmedi. Eto'ya aradan. Eto! iki sıfır. Yukarıda bak bomboşsun, gördüm seni. Kaç abi? Hocam faulü alabilir miyim? Teşekkür ederim. Oğlum biraz da uzakmış ha. Ben bu kadar uzak görmemiştim yani. Eyvah, bağlantı gitti. Kırmızıya düştük. Alo. Ben daha yakın görmüştüm halbuki ama uzakmış biraz. Sanki stoper çıkardı mı? Ama boşta kalan top. Ibarbo orada üç sıfır. dört. beşte çıkar bence bu arkadaş. yirmi üçte beş sıfır oldu maç ha. S B C görevleri oluyor ya, ona döndü iyice maç. Gel en arkaya gel. Nereye aç? Ortayla gol atıyordum lan. Böyle bir şey var mı? Orta yuvarlakla gol atıyordum. Evet, rakibimiz oyundan çıktı. İkinci rakibimiz de beş sıfır. Rahat bir maç oldu. Geçiyoruz şimdi üçüncü maça. Geldik üçüncü maçımıza. Tutun Spor mu? Tutun Spo mu? Tam takım adını göremedim. Zentner, Rahmani Gusto, Royce Hernandez, Fernandez, Oğuz Aydın vardı sanki orada bir yerde. Ronaldinho da vardı. Mbappe de varmış. Köşeye yerden. Abi yemin ederim bak, dakika iki olmadan her maç gol attık galiba. Oo, çok iyi speed boost. Onu biliyordum yakına vuracağını bu arada. Güzel attı. Çok güzel oynadı orayı. Bu sefer bitirdik. Biz de bekledik bu sefer atarken.
Oy Rashford, neler yaptın sen öyle ya. Evet, golümüzü attık. Rakibimiz starta bastı ve oyundan çıktı. Geçiyoruz final maçına. Geldik final maçımıza. Ver kadroyu. bir iki üç test mi? Herhalde YouTuber'a mı denk geldik biz? YouTuber mı rakip? Yo, kadro da gayet iyi. Yani o da mı acaba böyle high rating deniyor diyecektim de. Henry'e dikkat aman. O çok rahat geldi. Bu bir daha çeker gibi. Çekmedi, yedik. Sabırlı ceza sahası içinde. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu pas hataları da ama olacak gibi değil hocam başta. Ayağımızın dışı. Aa! Oğlum vallahi girdi sandım. O kadar da iyi gitti yani. Savunma niye evlere şenlik bu kadar ya? Abi çok önde savunma, anlamadım. Bu yetmiş değil de doksan beş oynuyor gibi. Sonunda be, yani bir kontrayı gole çevirebildik. Çok kaçırıyorum bugün. Kale. Oo, çok uyuduk. İleri bir çıkardım adam var ya, bu gole hiçbir şey diyemem. Hiç oralara bakmadım. Yani ya, o golü hatayı yapmasam bunu da atamayacaktım büyük ihtimal. Rakipte de bir rahatlama var. Garip bir maç oluyor ya. Şimdi aradan yollayacak. Hiçbir istediğimi yapamıyorum savunmada. Savunmada çok zorlanıyorum. Abi faul değil mi? Adamı fırlattı attı resmen. Ya bu nasıl faul? O faul değil, bu nasıl faul? Oyun. Helal be Ibarbo. Bu arada ayak dışı vurmuştum ama playstyle'ını kullanamadı, yine de güzel gol. Ama soğukkanlılıkla pas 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 ve gol. Savunmada zorlanıyorum bugün. Gol atmada, yani bu maç diyeyim daha doğrusu, bugün demeyeyim de. Gol atmada sıkıntımız yok ama savunma, seken topları almamız lazım. İşte böyle alamadık. Oğlum Blanc resmen benim adamları dövüyor ha ve hakem yani hiçbir şey yapmıyor. Bildiğin tekme tokat dayak yiyorum. Ya bunu hani kaldırmışlardı? Kale dibine gidip abanma iptaldi. Mukiele seni uğurluyorum ya. Oğlum pinglendik de neyse ki atabildik ha. Kıpkırmızı oldum bir anda. Bu, bu maçı yenersem harbi helal olsun ya. Yani çok garip şeyler oluyor bu maçta. Çok iyi be Eto. Kaleciyi açarsan öyle geri götüremezsin. altı beş. Hadi abi iyi savunma, bu maçı da alacağız yani. Halı saha maçına döndü iyice. altı beş maç mı olur FIFA? Hayır ya. Bomboş bomboş ya. Abi Zola'dan da yemeyelim o kafa golünü. Eee? Lan buna da vermedi. Hakem cidden rezalet bir hakem var şu an maçta.
Ciddi mi bu ya? Hayret. Şimdi ben bunu kaçıracağım ama tabii ki de. Ben bunu kaçıracağım. Biliyorum kendimi. <laughs> Hadi bakalım. Sol üste vurdum. Hadi bakalım. İyi savunma abi. Orta kafa gole döndü son iki gol. İyi savunma. Vallahi yedik ha. Geliyor, akın akın geliyor. Ya önünde duruyorum. Daha nereye gidebilirim? Garip garip işler oldu. Yapacak bir şey yok ama rakibimi tebrik ederim arkadaşı. Doladan her türlü golü yedik abi. Savunmada çok kötüydük. Bakalım ödüllerimizde neler var. üç galibiyet alabildik. Nadir oyuncu paketi. Bir paket verdi. Açalım paketimizi. Walkout değil yanlış görmediysem. Zaten promo da değil. Yolla abi. Seni yukarı atalım. Sizleri de quicksell'leyelim. Geldik bir videonun daha sonuna arkadaşlar. Bir sonraki draftta nasıl bir challenge yapalım? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve hype atmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.